Peki şalgam desem sizlere her derde deva dersiniz belki bizlere. Peki şalgam eczanede satılıyor desem hadi canım dersiniz. Evet, şalgam eczanelerde satılmaya başlandı.
Rengi nasıl?
Güzel.
Tadına bak bakalım.
Ama tadı turşuya benziyor artık.
Efendim, kokoreçin yanına en iyi ne gider?
En iyi şalgam.
Acılı mı acısız mı?
Acılı.
Acılı.
Yani.
Kabızlığı olan, bağırsak sorunu olan kişiler, özellikle kum dökenler,
Bir değil, iki değil faydası. Kebabın yoldaşı şalgam A, B ve C vitamini deposu. Öyle ki yakında eczanelerde satışı için girişimler başladı.
antioksidan, bağışıklığımızı savunan bir bitki, antienflamatuar yani antibiyotik gibi.
İçerim şalgam suyunu, oynarım halk oyunu, akşam olunca izlerim haberin doğruluğunu.
Kırmızı meyve sebzelerin faydası biliniyor ama şalgamın faydası saymakla bitmiyor. Özellikle böbrek sıkıntısı yaşayanlar şalgamdan vazgeçmemeli.
En önemli özelliği bağırsak hareketliliğini arttırır, kabızlık, şişkinlik gibi sıkıntıların azalmasına sebep olur.
Acıya dayanan acılı şalgam içer.
Mis gibi kokoreçin yanına en iyi ne gider? En iyi şalgam gider ama doktorlar uyarıyor, tuz oranına dikkat diyor.
Tansiyon yükselticidir, ödem yapıcıdır.
Yani faydalı diye acılı acısız suyunu bardak bardak içmemek gerek. Bitkisini yemek en sağlıklısı.
Tuzlu gelsin de arkasından çay iyi gider. <laughs>